Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Nisanur'la e, balık pişireceğiz. Değil mi Nisanur?
Evet.
Bebeklerimize balık pişireceğiz. Bak biberon düştü.
Ay. Ay.
Hmm.
Ben,
Evet, şimdi bebeğimizin gördüğünüz gibi, bak dur bir dakika anneciğim, mama sandalyesine oturtturduk bebeğimizi. Önlüğünü de taktık gördüğünüz gibi.
ben balık yapayım.
Çok tatlı bir önlüğü var.
Ben balık yapayım. Ben balık yapayım.
Şimdi Nisanur size balık yapacak bebeklerine. Evet anneciğim, ilk baş balıkların için temizle.
Tamam. Yıkıyorum.
Yıka ilk başta balıkları.
Sen suyu arar mısın lütfen?
Orada su, bak orada su çeşme varmış gibi yap. Orada temizle, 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 temizle. Hı, temizle, temizle, temizle.
Ay. Orada
Şimdi hadi koyalım fırına.
sık sık sık
Tepsimize de koyduk.
sık
Çok mu güzel kokuyor? Tavada mı yapacaksın balık?
Evet.
Tamam, pişiyor. Altını da aç.
Açtım.
Hı.
Bir.
Şimdi hadi bakalım pişsin. Sabırsızlanıyor bebek yemek yemek için.
Anne biraz su götürürüm. O. Ay.
Ay, ay çok düş, düştün, acıdı mı bir yerin anneciğim?
Ah. Açılmadı.
Tamam, hadi otur bakalım.
Ayağım açılacak.
Oo, ayağım mı acıdı? Çok acıdı mı?
Ay, biraz açılırlar.
Tamam.
Sen bakar mısınız?
Bak.
Mayırı bebek.
Göster, göster bakalım yakından. Mayolu bebek, evet. <laughs> Sen daha tatlısın. Evet, şimdi pişti mi acaba balık ya? Çok sabırsızlanıyor bebek, biliyor musun? Çok acıkmış. Hmm, aşırı derecede acıkmış bebeğimiz. O kadar aç ki.
Evet, ben marka diyeyim.
Aa, bak bak biraz önce uyanmış, onu söylüyor.
Bak, ben marka diyeceğim çocuklar.
Ay bebeğin çok acıkmış Nisanur, çabuk.
Aa, olmadı da.
Çabuk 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 çabuk.
La olmuş.
Gıdıklanmış, gördün mü?
Ben ne ben ben marka diyeceğim ya.
<laughs> Aa, ama sen parka gideceksin ama ilk başta yemek yiyeceksin. Yemek yemek zorundasın ilk başta.
Ay.
Hayır.
İki ben ben o zaman ben de böyle ve bir giderim.
İlk başta yemek yiyeceksin. Büyük bebek nerede?
İşte evine.
Ay gidiyor musun? Hayır ama gitme lütfen.
Anne, ben yiyeceğim.
Ay git.
Ben ben de eve gideyim.
Bak bak çok acıktım diyor. Çabuk çabuk çabuk. Ah, yanıyor yanıyor balık yanıyor.
Eee.
Çabuk çabuk balığı kurtar. Balığı hemen hemen hemen. Hemen balığı kurtar. Ay ay ay.
Tıpıt tıpıt tıpıt.
Ay hemen bebeği yedir. Çabuk çabuk geç otur.
Bir şey.
Babacığım neredesin diyor. Babası yok. Sen annesi olarak ona yemek yedirmen gerekiyor. Çabuk ol Nisanur. Hemen hadi. Hı. Ay dökülüyor ama önlüğüne dökülsün. Bir şey olmaz. Hmm. Hmm. Hmm.
Bitti bebeğim.
Bitti mi? Aa, diğerleri istiyor ama. Onlara da öteki balıklardan ver.
Ama bu bunu niye? Ben yemeyeceğim. Ben bırak yemeyeceğim.
Aa, neden balık yemiyormuş?
Ama ben bırak yemiyorum. Ben makarna yiyeceğim.
<laughs> Makarna mı? O zaman gel bakalım.
Az.
Hayır, makarna yemek olmaz şimdi. Balık yaptık.
Hayır.
O zaman tamam, makarna yap bebeğine hadi.
Az.
Ona da makarna yap o zaman.
O zaman ben de çöpe dedim.
Ne yaparsın?
Çöpe.
Çöp ne ya? Çöplükten mi bulacaksın yemek? Hayır olmaz. Ben çöplükten yemek vermem kızıma. Hemen gel buraya Nisanur. Çabuk çabuk. Hayır, öyle hareket yapılmaz. Hadi birazcık var vitamin alsın diye yesin bebek balık.
Hayır yemeyeceğim ben. İşte kız.
Ama bana bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi bebeklerimize yemek yediriyoruz ama Nisanur. Lütfen.
Ama ben yemek yemeyeceğim. F. Ben makarna yiyeceğim. Şube yiyeceğim. Şube yiyeceğim ben. İşte.
O zaman tamam, makarna yap.
Ay.
Bak orada bir tane... Aa, dondurma yemek olmaz yemekten önce. Yemekten önce dondurma yenmez.
Ay. Ama ben bunu istiyorum.
Ama tamam, o zaman ben be- büyük bebeğimle oynamak istiyorum.
Aa, ben oynamak istiyorum.
Biraz su içireyim. Bir şey, biraz önce yemeğini yedi ya. Hmm.
Böyle kayıp. Abi su.
Hmm, çok güzelmiş su. Evet, balığımı da yedim. Balık da çok güzel, değil mi? Değil mi bebek?
Bye.
Bak bak ne diyor. Ah, yine acıkmış. Ben biraz daha yedireyim bebeğime yemek bari.
Hayır.
Ama çok acıkmış.
Ama bu değil. Bak bunu yapıyor bu çocuk.
Kim yapıyor onu?
Bunu. Bu.
O bebek mi pişiriyor?
Ay bu bebek değil. Bu küçücük. Küçücük bebek. Niye? Bu da açtı ağzını adı.
Evet, ne o zaman?
Ay bunun adı. <laughs> Hayır bunun adı nasıl?
Nazlı mı adı?
Çocuk. Mayı da bu çocuk ağzı.
Tamam. O çocuk da mı yemek yemek istiyor?
İyi ama makarna yapmış.
Aa, makarna mı yiyecekmiş?
Evet bir tencereymiş makarna.
Tamam o zaman bak şurada tencere var altta. O tencereyi al. O tencereyi yukarıya koy. Su kaynat ilk başta Nisanur. Hadi ama bu tarafa doğru bakarak yap.
Ay bıdık düştü senin üstünden anne.
<laughs> Tamam o zaman hadi al alttaki tencereyi.
Ay bir şey olmuş.
Bir şey olmaz, ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi sen şimdi tencereni al.
Bir şey olmamış burası.
Pis olmamış mı?
Ay.
Tamam hadi ama bak seni bekliyor bebeğim. Makarna yapacaksın.
Ama bebek bir ay.
Hadi ama seni bekliyor bebeklerin.
<laughs>
Ay ben bari kendi bebeğimi birazcık başka bir şey. Bir çekil bakalım kenara Nisanur. Aa, ben bebeğime o zaman buradan çorba pişireceğim.
Of.
Bebeğim biraz daha acıkmış benim bebeğim.
Ben
Balık çorbası pişireceğim. Dur.
ben
Hmm, biraz balık ekleyeyim.
ben bırak bir şey yap.
Birazcık da tuz ekleyeyim.
Ben bırak. Ay bu dost değil.
Su.
Bu dost değil.
Hı.
Bu bakan değil.
Benim oldu.
Bu bunun adı bunun adı bırak.
Oldu benim çorbam. Oh, mis gibi oldu. Çorba içiriyorum ben bebeğime. Gördün mü Nisanur?
Görmedim ben.
Sen ne yapıyorsun?
Mamadık yapıyor. Mamadık yapıyor.
Ay bunu da canı istemiş. Ona da verelim ya. Yazık.
Bu da istemiş. Ben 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 bırak yiyeceğim ya.
Ama bu da balık çorbası. Ben balık çorbası yaptım bunlara.
Tamam. Bak burada bırak var.
Tamam sen de yedir o zaman.
Küçük.
Hadi.
Ama olmadı bir.
Aa çok acıktı ama o küçük bebek. O zaten çok küçük. Ver, çok küçük kalmış sen onu yedirmediğin için Nisanur.
Ben ben şöyle malik. Oldu mu? Evet oldu. Oldu.
Oldu mu kızının bebe şey yemeği? Yedir bak.
Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Su da içir, su da içir.
Yam.
Boğazında kalmasın, su da içir hemen.
Ay, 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 bu ne?
Hı, içti mi?
Ay, düşeceğim.
Ay düştü, dur. Bunlara da su içirelim. Bunlar da yemek yediler, çok susamışlar.
Ay, ben ağrı koyacağım.
Ay birazcık mama sandalyesiyle üstüne düşmüş ama olsun. Buna da içirir misin Nisanur?
Ben ağrı koyacağım.
Ben uzanamıyorum. Deniz kızına da içir.
Ben ağrı koyacağım.
Deniz kızı yüzmüş birazcık, yorgunmuş. Yandı mı? Ay ay dur saçını dur suya tutalım. Tamam geçti. Şimdi bebekler, bebekleri yedirdik. Bak bir şimdi bay bay yap, biraz sonra da tuvalete gideceklermiş bebekler, tamam mı? Hadi görüşürüz sonraki videoda arkadaşlar. Ee, <laughs> görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs> Karşıya geç birazcık anneciğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız likelamayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Goodbye. Goodbye.